Bu kartlara e, şimdi ben sulama yapmak için artık para yüklenip öyle mi olacak yani?
Nasıl çalıştığını ben tanımlayayım, anladım sizin neyi.
Heh, nasıl çalıştığın? Çünkü en büyük sıkıntı o. Yani e, para mı yüklenecek, dagar hesabından mı alınacak, ne zaman, yani nasıl e, açılıp kapanacağı konu.
Şimdi bu sistemin diğer geçmişte kullanılan e, sistemlerden farkı şudur. Geçmişte yine tarlabaşı veya işte tarlabaşı olmasa bile hidrant sistemleri kurulmuş olmasına rağmen onlara ön ödemeli bir kart tanımlanıyordu. Yani kart o sistemlerde her şeydi. İçine çiftçi gidiyordu, beyannamesini veriyordu, bir e, bakiye yükleniyordu ve çiftçi her almacın başına gidip o vanasını kendine ait olmasa bile açabiliyordu. Bu bir düzensizlik getiriyordu. Şimdi düşünün ki vatandaşlarınızın her birine bir kart veriyorsunuz ve içerisine önceden bir para yüklüyorsunuz. Vatandaş geliyor, kendine ait olmayan parselinde vanasını açıyor. Tarlaya da zarar verebilir, kendi bakiyesini de bitirir, istenmedik bir sürü durum oluşabilir.
Evet, evet,
Bu sistemde ise şöyle bir fark var. Kart sadece çiftçiyi tanımlıyor. Yani bu kart sistemi sizi tanıtıyor. Geliyorsunuz sulama birliğine. Sulama birliğinde size bir e, tarlanızın ektiğiniz bitkiye göre sulama planına dahil ediyor sizi.
evet,
Ve size diyor ki bitkinizin hasat durumuna göre belirli bir tarih veriyor. Şu tarihle başlangıç tarihi, yani buna bir örnek vermek gerekirse on beş Haziran'la on sekiz Haziran arasında e, bin metreküplük bir sulama hakkı size tanımlıyor. Bunu otonom sistemin merkezine yüklüyoruz. Yani sulama birliğinin merkezindeki yazılıma yükleniyor bu bilgi.
evet.
Siz kartınızı alıyorsunuz ve sadece kendinize ait olan almacın başına gittiğinizde, yani kendi parselinizdeki almaca vardığınızda kartı da okutsanız, mobil uygulamadan da girip açma işlemi gerçekleştirseniz hemen bu isteğiniz sulama birliği merkezine ulaşıyor. Size bu tanımlama eğer yapılmış ise ve size su hakkı tanınmış ise vananız açılıyor ve tanımlanan miktar kadar size su veriliyor. Eğer ki sizin bu hakkınız yok ise sistem reddediyor ve cihazın üzerinde bunların hepsi yazıyor. Size diyor ki başlangıç tarihiniz yok. Yani geçerli tarih arasında değilsiniz diyor. Veya bakiyeniz yetersiz diyor. Veya sulamaya yetkiniz yok diyor. Yani cihaz her konuda sizi bilgilendiriyor. Aynı zamanda bu işlemlerin tamamını cep telefonundan da yapabiliyorsunuz. Yani şuna gelelim. Bir çiftçi sadece kendine ait parsellerle ilgili işlemler yapabiliyor ve buna sulama birliği müsaade ediyorsa yapabiliyor.